Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Gamer kanalından Oğuzhan Berk. Bugün App Store'dan indirdiğim Jetpack Joyride oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Her zamanki diyorum ya gibi. Her zamanki gibi iPad'den oynuyorum. Jetpack Joyride'a başlayalım. iPad'den oynuyorum işte. Şöyle basit bir oyun. Engellerden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Bu paraları filan topluyorsunuz, altınları. Güzel bir oyun. Sarı elektrikli engellerden kurtuluyorsunuz. Ha, füzeler var, onlardan da kurtuluyorsunuz. Evet, öldüm. Çünkü kamerayı çekiyorum. Konsantre olamıyorum. Berbat bir skor. Konsantre olamıyorum ki. Alırsınız şimdi abi. Burada ben daha en ezik ikinci jetpack'teyim. Gördüğünüz gibi oyun basit. Şu sarı engellerden falan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Para biriktirip jetpack alabilirsiniz. Bendeki jetpack o az önceki baloncuktu. Benim şu an 4000'im var. Ben şu 10.000'liğe biriktiriyorum parayı. Traditional jetpack. İşte burada mağaza var. Yani kendinize aksesuar, jetpack, o giydiğiniz sizi uçuran şey işte ya da oyun şeyleri alabiliyorsunuz. Oyunda bazı kahramanlar var. Onların bir blokları var. O bloğa geldiğiniz zaman kahramana dönüşüyorsunuz. Robot, ejderha gibi filan. Tabii ben oraya gelemiyorum. Aslında çok kolay. Ama şu an gelemiyorum çünkü bir elimle kamerayı tutuyorum. Hem de iPad yatakta. Yoksa rekorum 2000. Çok kolay yoksa oyun. Acayip kolay. Ya kısacası işte o araç kutusuna geldiğinizde bir robota, ejderhaya, motorunuz falan oluyor. Onlarla gidebiliyorsunuz ve bu sizi iki canlı falan yapıyor. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun. Jetpack Joyride App Store'da bedava free indirebilirsiniz. iPad'den oynuyorum. Ben Oğuzhan Gamer kanalından Oğuzhan Berk. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.